İnsanlar son yıllarda şehir hayatından oldukça sıkılmış durumda.
İstanbul'a çok yakın bir lokasyonda böyle bir tiny house'un içerisinde bile olmak, üzerindeki bütün kötü elektriği, enerji alıyor. Muhteşem bir enerji yüklüyor üzerine.
Kimin hayaliydi?
Aslında ikimizin de ortak hayaliydi.
Hayat da biraz daha sadeleşti ve ben çok daha mutluyum.
Size ilham veren şey ne oldu?
Ev konforunu yaşamamız, doğayla iç içe olmamız, salgın yüzünden kendimizi izole etmemiz oldu.
Küçük çocuklarının doğada daha fazla vakit geçirebilmesi için tiny house yaşamına geçen çok tatlı bir ailenin konuğuyum bugün. Hazırsanız hep beraber konukları olalım. Merhabalar Engin Bey, Zuhal Hanım. Hoş geldiniz videoma.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok keyifli görünüyorsunuz.
Gayet iyiyiz. Sağ olun.
Tiny house yaşamına geçmek kimin fikriydi aslında?
Benim fikrimdi. Çocuğumuzla birlikte rahat nefes alabileceğimiz bir alanımız olsun istedik. O yüzden burayı tercih ettik diyelim.
Ben de videonun açılışında tam olarak bundan bahsettim.
Çok güzel.
Kuzey'in doğada daha fazla vakit geçirebilmesi için tiny house yaşamına geçtiğinizden bahsettim.
Evet. Evet.
Bir tane çocuğunuz var değil mi?
Tek çocuğumuz var, doğrudur.
Ne kadardır vardı tiny house yaşamı hayaliniz?
Yaklaşık 2 yıldır var ve birçok yerden hem TLC'den hem sizin çekmiş olduğunuz videolarınızdan, YouTube'dan da takip ettiğimiz kadarıyla bizi bu özlemin içine siz biraz attınız. Çok da memnun kaldık açıkçası, sizin videolarınızı izleyerek bize bir öngörü olmuş oldu. İstanbul içinde, İstanbul dışında çok fazla yer baktık ama en sonunda hani İstanbul'a daha yakın, daha sık aralıklarla gidebileceğimiz, hafta sonunun dışında bayram tatillerinde gidebileceğimiz bir alanımız olsun istediğimiz için burayı tercih ettik. Çatalca'da bu yeri bulduk. Sizin sayenizde de bulmuş olduk. Çektiğiniz bu Köyüm İstanbul'un içindeki videolar bize biraz ilham kaynağı oldu. Ve buradan arsamızı satın alarak ufak ufak ilerlemeye başladık.
Peki burada nasıl bir yaşam sürüyorsunuz? Bize biraz da buradaki yaşamınızdan bahsedebilir misiniz? Ne kadardır buradasınız?
Tabii. Biz Ocak ayında satın almaya karar verdik. 2022'nin ocağında. Şubat ayındaki satın alma sürecimizden sonra Mart ayı itibariyle İstanbul içinde bir şirketle tiny house'umuzu yapmaya karar verdik. Yaklaşık 1,5-2 aylık bir süreçte tiny house'umuz tamamlandıktan sonra biz ufak ufak bahçemizin içini düzenlemeye başladık. Tiny house'umuzu yerleşimini yaptıktan sonra çitlerimizi etrafına kapatıp peyzaj işlemine geçtik. Peyzajımızı da tamamladıktan sonra sizlerle iletişime geçip bu hayatı sizinle paylaşmak istedik açıkçası.
6-7 ay gibi kısa bir süre içerisinde hayallerinize kavuşmuşsunuz diyebilir miyiz?
Doğru. Doğru diyebiliriz. Aynen öyle.
Biraz da arsayı, bulunduğunuz ortamı bulma sürecinizden de bahsedebilir misiniz?
Tabii ki hem İstanbul içinde hem İstanbul dışındaki Tiny House projesi olan birçok firmanın Instagram'daki sayfalarını takip edip uzun bir sürecimiz oldu açıkçası. Bir sene içinde tamamen Köyüm İstanbul'a gelip karar verme sürecimiz oldu. Bunun öncesinde Ege ve Akdeniz düşünüyorduk. Ege'de birkaç tane projeden yer baktık ama bize uzak mesafesi, İstanbul'dan çıktığınızda 3 saatlik bir yolu gitmektense deniz hayalimiz var, hala var ama buradan da denize gidebiliyorsunuz. Bir yarım saat mesafede isterseniz buradan aracınızla denize ulaşabiliyorsunuz. Ailelerimizle, arkadaşlarımızla gelebileceğimiz bir ortamımız olsun diye en sonunda Köyüm İstanbul'a karar vermiş olduk. Zaten Köyüm İstanbul projesi de şu an yeni yeni Köyüm İstanbul'la gelişen ve sizin sayenizde de ilerleyen bir süreç olduğu için bir yıllık bir geçmişi bizi hani artık oturmaya başladığı için bizi daha çok cezbetmiş oldu. O yüzden burayı tercih ettik biz.
Baktığınız arsa hangi konumdaydı? 3 saat dediğinize göre sanırım Kuzey Ege.
Gelibolu, Kuzey Ege, Saros Körfezi'ne bakan bir projeydi. Bildiğim kadarıyla Köyüm İstanbul'un aynı Arsago firması üzerinden yürüyen farklı farklı lokasyonlarda da yeni projeleri oluşmaya başladı.
Evet. Evet, Kozak çok yeni projeleri olan Kemalpaşa'da iki ayrı Tiny House köyü projeleri mevcut. Hatta Kozak Yaylası videosunu da kanalımda yayınladım arkadaşlar. Kartları ekliyorum, oradan seyredebilirsiniz o videoyu. Oralarda gayet güzel olacak bence.
Eminim Kozak Yaylası'nda ben de gittim gördüm, çok güzel yer gerçekten. Çam ormanlarıyla dolu bir yer, oksijen kaynağı bir yer.
Yemyeşil.
Ayvalık'ta oraya çok yakın olduğu için bildiğim bir lokasyon. Kesinlikle tercih etmeleri gerekiyor diye düşünüyorum ben de.
Orada da fiyatlar oldukça uygun.
Evet, öyleymiş.
Bu tarz projelerde insanların en aklına takılan sorulardan birkaç tanesi de elektrik, su gibi ihtiyaçların nasıl çözümlendiği.
Evet.
Burada nasıl çözümlendi? Bu süreç nasıl ilerledi? Siz elektriğinize, suyunuza nasıl kavuştunuz burada?
Şöyle, zaten burası bir kooperatif alanı olduğu için kooperatif alanındaki paydaşlarımızın daha öncesinde biz satın almadan önce onlar zaten bunların hepsini kendi aralarında düşünmüşler. Elektrik sistemi gelmiş, aydınlatmaları güzel bir şekilde yapılmış. Herkesin kendi parseline ait malzemenizi alıp karşıladığınız takdirde bahçenizin içine kadar, evinize bağlantısına varana kadar her şeyi çözümlüyorlar. Bu anlamda da bizim aradığımız bir şeydi bu. Bunu da sonuçlandırmış oldular. Yani bir eksiğimiz yok. Elektriğimiz de suyumuz da şu anda hazır vaziyette. Tiny House'u getirip kurmaya başladığımızda biz içeride yaşamaya başlamıştık diyebilirim.
Sizi bu süreçte en zorlayan şey ne oldu?
Projeleri değerlendirdiğimizde İstanbul dışında da birçok projeyle araştırma yaptığımda İstanbul'a yakın bir lokasyonda Çatalca'da, Gökçeali'nin içinde projenin Maliyetleri bize diğer firmaların projeleriyle kıyasladığımda çok da uygun geldi açıkçası. O yüzden tercih etmek durumunda kaldık. Daha önceden bir yatırımımız oldu bizim, küçük bir yatırımımız, arsa yatırımımız olmuştu. Oradan değerlendirdiğimiz parayla burada bu yaptığımız alanı kendimize oluşturmuş olduk. Gayet de hoşumuza gitti. Tamamen bütün paramızı, bütün bütçemizi buraya ayırarak kendi istediğimiz yaşam alanımızı oluşturmuş olduk. O yüzden de mutluyuz. Bizi zorlayan aslında açıkçası bir şey yok, olmadı.
Evet, onu anladım konuşmanızdan şu anda.
Ama bence hani bütçesi olan herkes için önerebileceğim bir hayat olacak. Kesinlikle herkesin bu tarz bir yaşama bir an önce doğaya adım atmaları gerektiğini düşünüyorum.
Hazır bütçe konusu açılmışken bu proje size toplamda ne kadara mal oldu?
Arsa, elektriğim, tüm giderleri koyduğumda bahçenin çevrilmesi, peyzajı, tiny house'u yaklaşık 650 civarında, 600-650 civarında bir bütçeye sahip oldu yani.
Kaç ay öncesinde harcandı bu rakam?
Yaklaşık Mayıs ayının sonuna kadar diyebilirim. Mayıs ayının sonunda sonuçlandırmış olduk.
Şimdi ortalama ne kadara denk gelir?
Yaklaşık 700-750 bin diyebiliriz yani.
Sıralamaya koyarsak en büyük gider kaleminiz ne oldu?
Tabii ki tiny house oldu. Tiny house fiyat araştırmalarını yaptıysa izleyenler yaklaşık 400 bin, 500 bin, 600 bin aralığında ilerliyor.
800 bine de var.
Evet, 800 bin de
Özelliklerine göre değişiyor.
Evet, evet.
mutlaka özellik. İstediğiniz şeye göre rakamlar tabii ki yükselip alçalabiliyor. En büyük bizim kalemimiz burada tiny house oldu. Yaklaşık 370 ile 400 bin arasında şu anda bu bizim kendi projemizi projelendirebiliyorlar.
Nasıl peki? İçinize sindi mi yaşam alanınız tiny house?
Çok sindi. Yaklaşık 8 metre uzunluğunda 2,55 ölçülerinde 20 metrekare bir alanı üstte birleştiğinde loft katlarla beraber 33 metrekarelik bir yaşam alanı oluştu. Biz de 2+1 evde yaşıyoruz İstanbul'da ama hiç gerek yokmuş. Yani 33 metrekarede de yaşayabiliyormuşuz yani bunu gördük burada.
Normalde İstanbul'daki eviniz kaç metrekare?
Yaklaşık 85-90 arasında bir şey.
Onun 3'te 1'i kadar aslında ama bahçeyle birleşince burası çok
Evet. Aynen.
Geçiyor, evet.
Aynen öyle.
güzel, kocaman bir yaşam alanı ortaya çıkmış oluyor.
Kesinlikle. Evet.
2 tane loft katlı tiny house.
Doğru.
O zaman içeriği keşfedelim mi?
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Buyurun.
Evinize ilk aldığınız eşya hangisiydi?
<laughs> Üçlü çekyatımız oldu bizim ilk aldığımız şey.
<laughs> Açılır değil mi?
Tabii ki aynen yatak olabilir.
Çok da küçük, minimalist bir koltuk olmuş aslında.
Doğru, alan dar olduğu için, alan minimal bir hayatı seçtiğimiz için koltuğumuzu öyle tercih etmiş olduk.
Çok da güzel olmuş buraya. Peki aldığınız en pahalı eşya hangisiydi diyecek olursam?
Beyaz eşya setimiz diyebiliriz.
Ne var? Çamaşır makinesi, bulaşık, buzdolabı.
Bulaşık makinesi ve buzdolabı.
Wow, çamaşır makinesi de var.
Evet.
Banyo o kadar geniş mi? Ben henüz görmedim banyoyu.
Evet.
İlerleyen dakikalarda göreceğiz arkadaşlar.
İnşallah göreceksiniz.
Güzel, çok keyifli, oldukça geniş bir alan var Tiny House'un içinde. 2 tane de loft kat var arkadaşlar. Biraz da Zuhal Hanım'a sormak istiyorum ya. <laughs> Ne soracaksınız dedi direkt. <laughs> Peki en çok vakit geçirmeyi sevdiğiniz alan hangisi?
Bahçede daha güzel. Vakit geçiriyoruz.
Verandada değil mi?
Verandada, bahçede.
Tiny House'un içinde.
Oturma odamızda <laughs> minik de olsa mutfağımız.
Yemek yapmayı seviyor musunuz?
<laughs> Seviyorum, yapıyorum.
Gayet şık, çok da güzel bir mutfak bulunuyor. Dört gözlü ocağınız var.
Teşekkür ederiz.
Tam zamanlı yaşamaya oldukça uygun bir tiny house aslında.
Evet. Evet. Ya genelde iki gözlü ocak tercih ediliyor tiny house'larda ama biz kalabalık misafirimiz geldiğinde sıkıntı yaşamamak adına dörtlüyü tercih etmiş olduk.
Evet. Bu bölümde boş bir alan bulunuyor. Burası kitaplık olarak da kullanılabilir. Ne düşünüyorsunuz buraya?
Olabilir. Yani şu anda tam net bir kararımız yok ama açıkçası belki kışın da rahat gelip kalabileceğimiz bir alanda burada bir soba kurmayı planlıyoruz açıkçası. Ama kitaplıkta olabilir. Raf sistemi kurabiliriz.
Evet.
Değişik objelerle belki süslendirebiliriz.
Soba çok güzel olur gerçekten. Kışın tam zamanlı yaşam için soba olmazsa olmazlardan.
Evet. Evet.
Tamamen klimayla ısınamayabilirsiniz. Bundan dolayı soba oraya gayet güzel olur ama evin diğer yerlerine ısıyı eşit bir şekilde dağıtır mı? Onu tam olarak kestiremedim şu anda kafamda açıkçası.
Ya açıkçası bir soğuk bir havada geldik kaldık deneyelim istedik. Soba kurmadık belki ama elektrik ocağıyla, iyi bir elektrik ocağıyla çok rahatlıkla ısındık diyebilirim yani.
Wow, harika.
Zorlamadı yani.
Bu da Tiny House'un muhtemelen izolasyonuyla alakalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. O zaten tiny house yaptıran herkes için çok önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Kendileri de yaptırdıkları firmada mutlaka yalıtım konusuna özen göstermeleri gerektiğini söyleyebilirim yani.
İzolasyon olarak ne kullanıldığına hakim misiniz?
Taş yünü kullandılar. Özellikle o firmanın kendisi taş yünü tercih ediyordu. Ben de araştırdığım kadarıyla taş yünü de gerçekten iyi ve ölçüleri önemli tabii ki. Yani sonuçta sizin duvar kalınlığınıza uygun bir taş yünü kullanmanız durumunda yalıtımı çok iyi bir şekilde alabilirsiniz.
Küçük evinizin iç tasarımını kendiniz mi oluşturdunuz yoksa firmaya mı bıraktınız?
Yok, biz kendimiz oluşturduk, beraber oluşturduk. İnceleyerek sizin videolarınızdan bize bir öngörü olmuş oldu. Çocuğumuzla ve eşimizle birlikte yaşadığımızda nasıl rahat edebiliriz? Bu alanın içini nasıl güzel değerlendirebiliriz? O anlamda merdiven altlarını da değerlendirerek raf şeklinde bütün eşyamızı, kıyafetimize varana kadar alan olarak değerlendirebileceğimiz dolaplı şeklini düşünerek karşılıklı bir loft yaparak çocuğumuza ayrı bir oda, kendimize ayrı bir odamız olsun istedik.
Peki evinizi tasarlatırken sizin için olmazsa olmaz.
Çift loftlu olmasıydı. Biz de çift loftlu olmaya karar vererek devam ettik projemize. Bizim için en önemlisi oydu. Misafirimiz geldiğinde, konaklamak istediklerinde de misafir edebileceğimiz bir alanımız olsun istedik açıkçası. O yüzden de loft katlar bizim için önemliydi.
Peki hiç misafiriniz geldi mi?
Şu an için yok. İlk misafirimiz sizsiniz diyelim daha doğrusu. Gelenimiz olmadı şu an.
Buradan akrabalarınıza duyuralım.
Evet, kesinlikle duyuralım.
Sizi yerinize çağırdım. Nerede kalacak?
Biz çok çağırdık ama gelenimiz olmadı şu anda henüz.
Nerede kalacaklar? Koltukta yatırabilir miyiz?
Evet, aynen o. Belki bir çocuk bir yetişkin şeklinde yatabiliyorlar. Ona uygun. Çift kişilik yatağımız var diğer loftumuzda. Bu loftumuzdaki kendi yatak odamızda zaten 1.62 ölçüsünde bir yatağımız var. Çocuğumuzla biz birlikte kaldığımızda tabii ki Orada misafir çift kişilik konaklayabiliyor. Altta yine çift kişilik konaklamamız var. Yaklaşık 6 kişi konaklama yapabiliyoruz evimizde, öyle söyleyeyim.
4 kişilik misafir ağırlayabiliyorsunuz yani.
Evet, 4 kişilik misafir ağırlayabiliyoruz.
Çok keyifli. Bu tarz karşılıklı basamakların olduğu merdiven bir tiny house'da.
Evet. Evet.
Sizin fikriniz miydi? Niçin tercih ettiniz?
Projede görmüştüm.
Bizler çok Kuzey için, oğlumuz için bu şekilde yaptık.
Birçok tiny house'da da gemici merdiveni kullanıyorlar. Biz gemici merdivenini tercih etmedik çocuğumuzdan dolayı. Artı gemici merdivenini kullanmadığımız için böyle bir merdiven düşündüğümüzde de alt alanlarını depolama alanı diye kullanılmış şeklinde böyle bir projeyle yürüyelim istedik. Belki biraz alanımızı daralttık ama bize zaten yetiyor. Bütün alanımız, bütün zamanımız daha doğrusu dışarıda geçiyor. Verandada ya da bahçede geçiyor. Yani sadece yatmadan yatmaya kullandığımız bir alan burası bizim için.
Kuzey de rahatlıkla loft kata inip çıkabiliyor.
Evet. Dikkat ettiyseniz Trabzon orada var ama burada yok.
Görüyorum zaten.
Biz rahatlıkla çıkabiliyoruz tabii.
Aha, orası Kuzey'in odası.
Aynen öyle.
Banyonuz oldukça geniş. 8 metrelik bir tiny house olduğundan dolayı banyoyu da oldukça geniş tutabilmişsiniz.
Evet.
Ama bir tık daha küçük tutup diğer yaşam alanlarına katabilirdiniz o alanı.
Evet. Ya bizim kendi tercihimiz oldu bu.
Sizin tercihiniz miydi?
Yani evimizdeki banyo ortamını burada da sağlayalım istedik. Çünkü biz kendi evimizde biraz daha geniş bir WC'miz ya da banyomuz, lavabomuz olsun istediğimiz için geniş tuttuk. Diğer alanlarda zaten evimizde de 2-2,5 metrelik bir mutfak tezgahımız var. Burada da aynı şekilde banyo alanımızda geniş olsun istedik ve uzun süreli kalmayı planladığımız için bizim için önemliydi. Daha ferah olsun istedik. O yüzden böyle bir planlama içine girdik biz de.
Bir detay gözüme takıldı. O soruyu da sormak istiyorum. Buzdolabını niçin buraya yanaştırmadınız? Sanki daha mı mantıklı olurdu? Mutlaka ki vardır bir sebebi.
Yani pis su giderleri çamaşır makinesiyle daha yakın bağlantı olsun isteyerek bu şekilde düşündük. Bir de dolapların altından buzdolabıyla devam ettirip burada bir kendimize bir depolama alanı şeklinde bir dolabımız olsun diye bunu düşündük.
Yangın söndürücü gözüme takıldı. Ahşap bir yapı olduğundan dolayı tiny house'ların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Ve çok çok önemli bir detay, emniyet detayı bizim için.
Çok az tiny house'un içerisinde görüyorum ben.
Yani çekilen videoların birçoğunda, yani sizin dışınızdaki de çekilen videoların birçoğunda görmediğimiz için biz bu konuda özenli davranmaya çalıştık ve hem yatak odamızda hem de alt katımızdaki yangın söndürme cihazının bizim için ideal bir şey olacağını düşünerek aldık.
Sadece sizin için değil, burası bir tiny house köyü olduğundan dolayı komşularınızın da ihtiyacı olabilir aslında.
Tabii ki. Evet, yani kesinlikle, kesinlikle geçen gruptan bir arkadaşımız paylaştı. Yangın söndürme cihazlarına site içinde ihtiyaç duyulduğunu ama hiç kimse tiny house'un içinde gereklilik olduğunu da söylemediler. Biz böyle bir öngörüyle zaten kendimiz dışarıdan satın alarak konumlandırmış olduk evimizde.
Arsago çatısı altında bulunan ilk Tiny House köyü projesindeyiz şu anda. Köyüm İstanbul'dayız. Buradan birkaç kilometre kadar uzaklıkta benim de arsa maceramın olduğu biliyorsunuz zaten Greenlife İstanbul var. Subaşı'nda. İzmir'de de iki tane hali hazırda Tiny House köyü projeleri mevcut. Ama ilk Tiny House projesi bitmiş olan Köyüm İstanbul'dayız ve sizin deneyimlerinize dayanarak bir soru daha yöneltmek istiyorum. Bu projede şu da olsaydı çok iyi olurdu dediğiniz bir şey var mı?
Şunu söyleyebilirim. Köyüm İstanbul içinde gördüğüm kadarıyla diğer projelerde tek tip çit önermesi bence çok daha iyi olurdu. Çünkü burada farklı farklı çit ölçüleri var, farklı farklı renkler var. Tabii ki herkes kendi isteği üzerine, kendi zevklerine göre bir şeyler yapıyor. Ama bunu tek tipte yapmak bir site içinde çok daha güzel bir görüntü sağlayacağını düşünüyorum. Kamera sisteminin olması da bence çok önemli. Güvenlik açısından da baktığımızda çok önemli bir detay. Çocuğunuzu bıraktığınızda gönül rahatlığıyla onu nerede olabileceğini görebileceğiniz bir sisteminiz olacak. Güvenliğimiz var 24 saat ama sonuçta bir güvenlik sisteminin dışında bir kamera sistemiyle de bunu perçinleyebilirlerdi. Bu da güzel bir şey olur. Bence yeni projelerinde bir kamera sistemi olması şart diyorum ben.
Çitle ilgili şöyle bir şey uygulayacaklarına dair bir duyum aldım. Greenlife İstanbul'da bahsettiğiniz gibi tek tip çit uygulaması yapacaklar diye biliyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Peki tam tersini sorayım. Şu da iyi ki var dediğiniz ne var?
Köyüm İstanbul'da lokasyon olarak bizim için en iyisi olan yerdeyiz diyorum. Çünkü her şey elimizin, ayağımızın altında. Her şeyimize çok rahatlıkla bir telefonla dahi olsa ulaşabiliyoruz. Çok rahatlıkla verdiğimiz siparişler evimize kadar gelebiliyor, bahçemize kadar gelebiliyor. Diğer lokasyonlarda belki bunu yaşamayabilirler ama burası bizim tercihimiz olarak ilk tercih ettiğimiz bizim için önemli bir detaydı.
Peki buraya nasıl ulaşıyorsunuz? Nasıl ulaşım sağlıyorsunuz?
Bizde araç yok. Biz buraya kendi yöntemlerimizle toplu ulaşımları kullanarak geliyoruz. İstanbul Ümraniye'de oturuyorum. Ümraniye'den 4 vasıta yaparak geliyorum buraya.
Wow! Ümraniye'den Çatalca'ya.
Ama İstanbul, evet ve bu İstanbul'da olmama rağmen 2,5 saatte buraya varabiliyorum.
2,5 saate.
Cuma günü akşam çıktığımda belli saat, tabii ki iş çıkış saatlerine denk getirmemeye özen gösteriyorum. 2,5 saatte çok rahatlıkla buraya varabiliyorum. Cuma, cumartesi pazarımı geçirip pazar günü akşam ya da pazartesi günü dönebiliyorum.
Arabanız yok ama tiny house yaşamı kurmuşsunuz buraya.
Evet, kesinlikle. Bütün bütçemizi biz buraya ayırdık diyelim.
Çok güzel ya.
Arabadan vazgeçtik. Tiny house projemiz olsun, bahçemiz olsun diye bütün bütçemizi biz buraya harcadık.
O kadar çok istemişsiniz ki hayalinize hizmet etmişsiniz.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Engin'in hayaliydi, gerçek oldu.
Çok teşekkür ederim Zuhal Hanım, Engin Bey, beni konuk ettiğiniz, hayallerinizi anlattığınız için inşallah izleyenlere de ilham olur anlattıklarınız.
Çok sağ olun. Teşekkürler. İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar videoma beğeni yapıp yorum yapmayı, aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki keşiflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.